Seven Tanrı, Oruç Dönemi Okumaları. Merhametli. Bugünün metni Markos 14. bölüm 37 ve 42. ayetlerden. Öğrencilerin yanına döndüğünde onları uyumuş buldu. Petrus'a "Simon" dedi, "Uyuyor musun? Bir saat uyanık kalamadın mı? Uyanık durup dua edin ki ayartılmayasınız. Ruh isteklidir ama beden güçsüzdür." Yine uzaklaştı. Aynı sözleri tekrarlayarak dua etti. Geri geldiğinde öğrencilerini yine uyumuş buldu. Onların göz kapaklarına ağırlık çökmüştü. İsa'ya ne diyeceklerini bilemiyorlardı. İsa üçüncü kez yanlarına döndü. "Hala uyuyor, dinleniyor musunuz?" dedi. "Yeter, saat geldi. İşte İnsanoğlu günahkarların eline veriliyor. Kalkın gidelim. İşte bana ihanet eden geldi." İsa en yakın öğrencilerinin en büyük sıkıntı yaşadığı gecede bile uyanık kalamadığını gördüğünde ne hissetmiş olabilir? O hayatının en zor anlarında babaya yakarıyordu. Ama onunla birlikte dua etmesi için seçtiği 3 kişi uyuyakalmıştı. Özellikle Petrus. Daha birkaç saat önce senin için canını veririm demişti. Ama şimdi bir saat bile uyanık kalamıyordu. Ama İsa onların yorgun ve utanç içindeki yüzüne baktığında öfkeyle karşılık vermedi. Onları azarlamak yerine tekrar denemeleri için teşvik etti ve kendi mücadelesine döndü. Ama yine de aynı şey oldu. Ve bir kez daha ve üçüncü kez geldiğinde bile İsa sert sözler söylemedi. Sadece onlara kalkın gidelim dedi. Çünkü artık Yahuda ve askerleri gelmişti. Öğrencileri İsa'ya en büyük ihtiyacı olduğu anda destek olmadılar. Ama bu her zaman böyle değil mi? En nihayetinde İsa bizim yüklerimizi de kendi yüküyle birlikte taşımak zorunda kalıyor. Aslında onun yükü tam da bizim yükümüz. Çünkü onun ölümü ve dirilişi bizi kurtarmak içindi. Dua edelim. Ya Rab, sen her zaman yanımdasın. Sana teşekkür ederim. Amin.